Tanesidir kantaron yağı.
Ne güzel. Şimdi Sinan sana döndüğümüz zaman yani kavga eder, eder herkes ediyordur mutlaka da onlar nasıl çözüm bulmuş? Yani bu sağlıklı yaşamak ruhun da sağlıklı olması demek.
Bir de mutlu olmak gerek.
Tabii mutlu olmak gerek.
Evet.
Bunu nasıl yapıyorlar? Yani evde, bahçede, çayırda, bayırda neyse herkes işinde gücünde ama ruhlarını nasıl korumuşlar?
Evet.
Hani kavgada ya da çok sinirlendiklerinde nasıl sakin olabilmişler? Onu da sor lütfen. Ama şimdi biz çay demleyeceğiz. Sen sorularını hazırla, bizi bekle lütfen. Nazilli'deki teyzelerimize, ninelerimize selam, ellerinden öpüyoruz onları. Maşallah yüz yaşında, doksan dokuz yaşında. Ama dişler takma değil deseydi ben gidecektim burada. <laughs> Peki şimdi en çok bilinen, herkes çay demlemeyi biliyor mu? Ha, bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Biliyoruz zannediyoruz. Biz yıllardır çay demliyoruz ama doğrusunu mu yapıyoruz? Mesela şimdi Ümit Hocam, e, çayı şöyle demleyenler var. Alt demliğe soğuk suyu koyuyorlar.
Evet.
Soğuk çay demlemeyi biliyor musunuz? Bu arada biliyorsunuzdur siz. Ben Karadeniz'de öğrenmiştim.
E tabii çeşitli çay usulleri var.
Ha, şimdi şu doğru mu yanlış mı söyleyin bana.
Çeşitli çay usulleri var. Hı.
Çay soğuk koyduk, fokurdadı fokurdadı ama o fokurdamadan önce yukarıya da kuru çayı attık.
Hı.
Tamam mı? Alttaki çay fokurdadı fokurdadı, kuru çay daha kuru duruyor. Ama o kaynamayla, sıcaklıkla o da böyle bir ısınıyor.
Isınıyor.
Sonra onun üzerine sıcak suyu cos diye bir döküyorsunuz dumanlar içinde, o böyle bütün demini veriyor. Şimdi bu doğru mu?
Yok, değil.
Değil. Böyle anlatırken güzel oluyor ama.
Bunu tavsiye etmiyorum ben. Evet, bunu tavsiye etmiyorum.
Ha, neden?
Neden? Şimdi çay bir bitki. Yani çay demlemek de aslında bitki çayı yapmak gibi bir şey. Bizim yaptığımız tıbbi bitki çayı hazırlama usulleri nasıl farklıysa çay demleme usulleri de farklı olabilir. Örneğin bir Japon'un çay demlemesi çok başkadır.
Gidelim mi çaydanlığımızın yanına?
Gidelim hadi.
Hah, hadi gidelim buyurun.
Çay usulleri çok başkadır. Bizim çay usullerimiz çok başkadır. Zaten damak tadımız da farklıdır. Öyle farklı çay bitkileri var ki dünyada üzerine kar yağan tek çay bitkisi bizim çay bitkimiz.
Bu ne katıyor bizim Türk çayına?
Maalesef şunu katıyor, onu söyleyebiliriz.
Karadeniz.
Bizim çayımızda herhangi bir ilaç kullanmaya gerek kalmıyor. Çünkü üzerine kar yağdığı için kolay kolay bitki hastalıkları görülmüyor çayımızda. Yani bizim çay tarımımızın çoğunluğu organik tarımla yapılıyor ve uzun yıllardır devam eden neredeyse yüz yıldan eski çay bahçelerimiz var bizim. Bunun yanında bu kadar soğuk bir yörede çayın yetişmesinin bir takım dezavantajları da var. Çay bitkisi sıcak iklim bitkisi olduğu için sıcak iklimde daha yüksek miktarda etken madde gelişiyor içinde. Oysa ki Türk çayının içindeki tıbbi etken madde miktarı yani kateşinler daha az miktarda bulunuyor. Biz fermente çay tüketiyoruz, siyah çay tüketiyoruz. Bizim damak tadımız buna uygun. Ama bu bitki normalde yeşil bitkidir, yeşil çaydır, rengi yeşildir.
Nasıl siyah oluyor bu çay?
Özel bir fermentasyon işleminden geçiriliyor, o sayede siyahlaşması sağlanıyor. Hmm. Çay fabrikalarında bu işlem yapılıyor. İşte bu işlem yapılırken içindeki etken madde miktarı daha da azalıyor. Yani aslında yeşil çay siyah çaydan daha sağlıklı, daha faydalı olan çay. Fakat hmm. biz şimdi geleneksel Türk çayı nasıl demlenir onu anlatacağız. Hepimiz evde bir demlik kullanıyoruz değil mi?
Hı.
Demliğimiz var.
Bir kere demlikten başlayalım.
Ben size demlikte üstü porselen olan, veya cam olan demlikleri tavsiye ediyorum.
Doğru demlik hangisi?
Altı paslanmaz çelik, üstü porselen veya cam.
Neden?
Eskiden bu şekilde çayınızın daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Porselen ve cam, evet, lezzeti değişecek.
Porselenle değiştirin üstünü. Bakın lezzeti nasıl değişecek.
Eskiden ne vardı? Bakır demlikler vardı. İçi kalaylanmış bakır demlikler kullanılırdı. Artık onlar çok kullanılmıyor. Zaten kalayı bozulursa zehirlenme de yapabiliyor. Dolayısıyla ben paslanmaz çelik, cam veya hakiki porselen tavsiye ediyorum size. Şimdi geleneksel usulümüzde bizim altta su kaynar, üstte de demleriz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu demlerken bir kere alttaki suyunuz hiçbir zaman kaynar vaziyette olmayacak. Yani şunu demek istiyorum.
Fokurdamayacak mı?
Fokurdadı, kaynattım.
Ha.
Suyumu en az bir beş on dakika kaynar vaziyette tuttum. İyice kaynadı on dakika boyunca. Ondan sonra altını kapatacağım.
Tamam, şimdi kaynıyor. Öyle mi?
Evet, demliğimi alacağım kenara.
Bir dakika, altını kapatıyorum.
Evet.
Tamam.
Tamam. Hatta şuraya alayım ki daha çabuk soğusun.
Tamam, daha pratik olsun.
Demliğimi alacağım kenara.
Sonra
Sonra çayımı koyacağım. Şimdi bazı çaylarda biliyorsunuz çayın çok fazla öğütülmesinden dolayı tozlanması problemi var.
ha, bu çayı yıkayanlar da var.
Evet. Tozlanma probleminden dolayı yıkamak bazen faydalı olabiliyor.
Çay parlak olsun.
Ben e, biz çayımızı böyle çok toze edilmiş vaziyette seviyoruz.
Hmm.
Bizim Türk usulü böyle.
Hı.
Oysa yurt dışında satılan çaylara baktığınız zaman o diğer ülkelerin adıyla satılan çaylarda bu kadar toze edilmediğini, yani parçalanmış, neredeyse toz haline getirilmiş, ufacık parçalara bölünmüş, e, kesilmiş çay bu.
Hı hı. Toza edilme ne demek? Daha küçük. Ha.
Öğütülmüş.
Öğütülmüş neredeyse. Oysa ki yurt dışındaki çaylara baktığınızda daha iri yapraklı tükettiklerini görüyorsunuz. Bu büyük bir avantaj. Bizim de yavaş yavaş bu şekle dönüşmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani bu kadar ince kesmemeliyiz çayımızı.
Hmm.
Daha iri yapraklı yapmalıyız. Doğrama usulü bu. Çay bitkisinin doğrama usulü.
Peki devam edeceğiz ama ben merak ediyorum şimdi Füsun abla nasıl yapıyor? Sen nasıl demliyorsun?
Ben şimdi ne yapıyorum? Ee, su, e, çay suyu koyarken hemen dediğin gibi bu toz, eğer demlik poşeti kullanmıyorum, böyle bir çay kullanıyorsam koyuyorum demliğe. Şöyle bir sudan geçirip süzüyorum o toz olmasın diye.
Evet.
Üzerine koyuyorum. O böyle demlikle e, aşağıdaki çaydanlıkla birlikte ısınıyor. Sonra dediğiniz gibi e, hemen ben biliyorsun aceleciyim. Diğer taraftan elektrikliden <laughs> aceleci bacı.
Aceleci bacı.
Elektrikliden kaynayan suyla da demliyorum, altını kısıyorum.
Anladım.
Ha,
Şimdi ben öyle
Yanlışlarını öğreneceğim
şimdi o da var artık.
yapmayacağım.
şimdi, evet.
Çayımızı, evet.
Elektrikli ısıtıcıdan hemen ısıtıcı.
Hemen işte tabii yani şimdi yaptığımı söyleyeyim ki doğru bildiğim yanlışları
Doğru doğru tabii tabii
Çayımızı
öğreneyim.
kesinlikle.
haşlamayacağız. Bir kere bu önemli. Yani kaynar su üzerine dökmeyeceğiz. İlk hatamız bu. İki, ben kişi başına bir yemek kaşığı dolusu tepeleme aynen Zahide'nin elinde tuttuğu gibi çay koyuyorum. Tabii çayın kalitesine göre bu değişiyor. Markasına göre değişiyor. Biz diyelim üç kişiyiz. üç yemek kaşığı şimdi çay koyalım.
Koyayım mı?
Koyalım lütfen.
Boş. Üst taraf boş.
Evet.
Mümkünse bunu porselen alın.
üç yemek kaşığı çayımızı koyduk.
Mesela üç kişiyiz.
Bu arada suyumuz ocağın üzerinden aldık.
Kenara aldınız.
Soğumaya devam ediyor ağzı açık. Ne kadar soğuyacak? İşte bir seksen ile doksan derece arasında gelecek aşağı yukarı. Zaten o kendiliğinden o hale geldi.
Ha.
Ben çayımı koydum.
Tamam, içine koydum.
O ara ne yapacağım? Şimdi bu tozlu bir çay.
Ne yapacağım?
Bakın ben bunu zaten görüyorum. Aynen az önce Füsun Hanım'ın dediği gibi şöyle bir lavaboda suyun altına tutacağım.
Süzeceğim.
Ha, o zaman sana veriyorum.
O kadar. Niye yapıyorum bunu? Şunun için yapıyorum.
Lavaboya gidiyor.
Tozu aksın diye yapıyorum. O çok fazla parçalanmasının, kesilmesinin getirdiği bir sıkıntı bu.
Ay onun keşke şeyi olsaydı içinde, onda daha kolay olurdu şimdi.
Bakın gayet güzel.
Ne canım?
Çay da gitmesin diye içinden.
Böyle böyle
Ha,
Yok, gitmez o.
yapıyorum.
süzgeci.
Şimdi hani yapıyoruz ki yaptığımızı
Zaten sadece soğuk olduğu için. Evet.
Ha, aynen.
gösterelim ki hocam yanlışlarımızı düzeltsin.
Bakın bir yandan da bir yandan da tozunun gittiğini ben buradan görüyorum.
Aldık çayı yıkadık.
Ondan sonra bu arada bu suyu zaten ben kenarda bekletmiştim.
Tamam.
Elini yakmayayım Zahideciğim. Lütfen sen koy.
Şöyle.
Ben şöyle. Suyum soğudu. seksen doksan dereceyi buldu neredeyse. yüz derece kaynar suyla değil. Şöyle suyumu koyuyorum.